Bizim zamanımızda böyle miydi aşklar? Gözlerle anlatırdık yüreğimizdeki ateşi. Şiirler yazılırdı sevgiliye. Papatya falları açardık. Seviyor mu, sevmiyor mu diye. Utanırdık sevdiğimizi söylemeye. Bir gülüşe kelebekler uçuşurdu gönlümüzde. Sözlerimiz kızarırdı birbirimize. Telefonumuz mu vardı sanki? Mektuplar yazar, postaya verirdik. Cevabını beklerdik büyük bir heyecanla. Okulluysak kitap aralarına, koridorlarda ceplere saklardık notlarımızı. Her satırı öper, koklardık. Uzaktan severdik bazen. Söyleyemeden, gönlüne dokunamadan. Olsun, mutluyduk, seviyorduk ya. El ele tutuşamazdık. Alem ne derdi? Ürkerek, korkarak yaşardık aşkı. Pembe hayaller kurardık geleceğe. Ayrılıklar olurdu, hüzün kuşatırdı bedenimizi. Geceler çıkmaz olurdu sabaha. Umutlar tükenirdi. Fırtınalar kopardı yüreğimizde. Olsun, seviyorduk ya. Kara sevda olurdu aşklarımız kimi zaman. Kavuşamazdık ama unutulamazdı sevdamız. Ölene kadar. Dinlerdik radyodan. Nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım. Hani o saçlarına taç yaptığım çiçekler. Hani kuşlar, ağaçlar, bin bir renkli çiçekler. İşte böyleydi bir zaman aşklar. İki günlük değil, bir ömre sığardı o güzelim aşklar. Bir ömre sığardı o güzel aşklar. O güzel aşklar.